Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani Game Gamer hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Drivedrive Ahead adlı bir oyun oynayacağız. Dur. Yanımda yavru kuzu var. Yanımda yavru kuzu var. Yavru kuzuyla oynayacağız bu oyunu. İki kişilik oynayacağız. Müziği biraz açalım bunun. Hadi gel oynayalım.
Geldim.
Rastgele diyeceğim. Hadi gel oynayalım.
Sen bebek arabası ol istersen ya.
Hayır.
Ama kaçıcılık sen kocamansın.
Yes, vurdum.
Aa.
Ve oyunu Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Drivedrive Ahead adı. Evet. Ben bebek arabasıyım ama ya.
Evet tabii bebek.
Mavi benim, kırmızı o. Ani ölüm geliyor. Ah. Basma ya bak. Heh.
Öl sen.
<laughs> Öl sen dedin, kendin öldün.
<laughs>
Oyunu güzel, ben beğendim. Bunu hep oynarım ben artık ya. Aa, kafam.
O kendini kendini öldürdü.
2-2 gidiyor şu anda. Yıldızlar bizim puanımızın kaç olduğunu gösteriyor.
Adil değil bu, adil değil, adil değil. Sen kendini öldür.
Hayır.
Aa!
Yine öldürdüm yavru kuzuyu. Hop hop hop, bizden büyük olduğu için kaçalım ondan. Ve müthiş bir takla ve ölüm.
<laughs> Ölmedim ben.
Ne? Bak tekrar oynat tuşuna tıklayıp durma.
Oh my god.
Yes. Bir puan daha alırsam yavru kuzuyu yeneceğim arkadaşlar. Hayır, kafam, kendi kafamı ezdim.
Ha.
Hadi bakalım. Hayır arkadaşlar. Oh be.
Kendini öl sen. Ananı sat.
Ve yavru kuzuyu yendim. Mavi kazandı. Yani ben kazandım arkadaşlar. Şimdi hemen bir şey daha oynayalım. İşte şey falan bir kişilik de oynanabiliyor. Yani böyle arabalar falan var. Ben rastgele oynuyorum ama rastgele daha güzel oluyor. Hadi gel bakalım.
Ya.
Hop. Yes, kafaya kepçeyle çaktım. Patla. Hayır, kafam kesildi. <coughs> Yok kim? Ha, sen kazanmışsın. Gel.
Sen gel.
Hayır, kendi kafamı ezeceğim. Ezdim, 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 ezdim. Şu anda 1-1, 2, hayır 2-1 gidiyoruz. Yavru kuzu önde. Yavru kuzu öleceksin. Yavru kuzu hayır.
Ha kendi öldün.
Pislik yavru kuzu. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz.
Oh!
Hayır. Aa, kafamı kesti.
Tabii sen bebek arabasısın.
Aha.
Al patla.
Ama yine de korkuyorum, bu arabayı da yönlendirmek zor. Gel. Hayır, kırmızı kazandı, yavru kuzu kazandı.
La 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 la. Bir an daha oynayalım mı?
Oynayacağız zaten ya. Daha zamanımız çok.
Ben seni yenmek istiyorum.
Yine devam edelim.
Android için var, iOS için var mı bilmiyorum.
Adil değil.
Yani hiç daha bakmadım.
Ama hiç adil değil.
Hep küçük oluyor. Hop. Aha, yine ben kazandım. Ama daha 3 puan var.
Kendi.
Daha kazanamadım. Ya buraya. Yes. Yine ben puan aldım. Yine sıra yavru kuzuda. Müzikler falan güzel.
Daha hiç puan alamadım.
<laughs> Ve ben kazandım arkadaşlar.
Gel.
Her zaman olduğu gibi. Yine ben, yine ben.
Onu evde tokatlayacağım.
Ya. Daha çok Drivedrive Ahead gelmesini istiyorsanız
Dur istersen bebek arabasıyla oynayalım.
şimdi de bebek arabası yaparak da oynayalım.
Dur.
Ama ben rastgele oynayacağım.
Ben bunu...
Yo, ben traktörle seçeceğim.
Dur ben de bir şey seçeyim be.
Sen ne seçeceksin? Traktörle bakalım yavru kuzu yenebilir. Ya da bekle bir dakika ya. Minibüs mü seçsek? Ya da arazi aracı seçeceğim ben arkadaşlar. Yavru kuzu sen ne seçeceksin?
Gidiyorum işte ben böyle rastgele.
Evet.
Ben...
Yavru kuzu da çöp kamyonu seçti.
Çıkın.
Bakalım kim kazanacak. Oha.
Şapşal minicik.
Hayır. Şapşallık yapıp şey yaptım. Küçük seçtim. Ama belki küçük de yener. Hayır, küçük yenemiyor. Hayır yine. Bir daha küçük olmam ben. Küçükler hep eziliyor. Ohoho, süper bir takla. Evet, tekerleğim gitmiş benim. İlk kez bir puan aldım bu küçükle. Gel.
Sen gel.
Hayır. Yavru kuzu bir puan alır, bir puan daha alırsa beni yenecek arkadaşlar. Hop.
Hop.
Bir de tekrar izle tuşundan da video izleyip yaptığınız süper hareketlerin videosunu izleyebilirsiniz. Ve yavru kuzu tekrar kazandı, sinirim bozuldu. Ve benim yüzümü eğer ya reklam, hiç sevmem bu reklamı ya. Arkadaşlar yanlışlıkla reklam izle tuşuna basmışım. Yani o tuşa bastığında arkadaşlar şey oluyor.
Reklam izliyorsun.
Yani reklam izleyerek para kazanıyorsun. O paralarla da şey alabiliyorsun. Rastgele yaptık. Rakibinin kafasını patlat. Tamamdır. Gel abi. Hayır abi. Hayır abi, suya düşme. Oldu mu bu iş? Bu şimdi ya. Allah diyorum bebek arabası. Hadi bebek arabası ve bebek arabasıyla yendim yavru kuzuyu. Gel havai fişek arabasıyla seni yeneceğim ve yavru kuzuyu uçurduk arkadaşlar.
Ama ağır çekimde uçuyorsun bak.
Gel. Hop yukarı çık.
Büyük bir taklayla ölme. Öf.
Ağır çekimde oluyor.
Ha, dediğim gibi Orhan Gülcü kanalından da orada da deneyler bir de Vine'lar çekiyorum arkadaşlar. Oradan da benim yüzümü görebilirsiniz çok.
Al öldü.
Yani görmek isteyenler varsa diye. Ha, gel. Oha, çöp kamyonu, çöp kamyonu. Büyük çekişmece. Büyük çekişmece. Saniye var yukarıda, o saniye içinde. Birbirimizin kafasını patlatamazsak şey oluyor.
Hadi ben öldüreceğim kendimi.
Ya alev topları yağıyor ya da
Bir öldürmeyelim kendimizi istersen.
hayır.
<coughs> Ne oluyor diye arkadaşlara göstereyim.
Ya alev yağmur. Tamam, öldürmeyelim. Bak şöyle oluyor.
Öldürmeyelim.
El öldürme, öldürme.
Öldürmüyorum, geri gidiyorum. Ben geri geri gidiyorum.
Bakın ani ölüm diye bir yazı çıkıyor ve üstten bu testereler geliyor.
Hadi öldürsünler bizi.
Öldürsünler bizi. Ya da şey, meteor yağmuru geliyor. Birbirimizi öldürmezsek. Ama ben hainlik işleyeceğim. Ve yavru kuzuyu ölüme sürükleyeceğim. Ve yine ben kazanacağım. İşte bu kadar arkadaşlar. Son bir tur daha oynayıp. Ya Eylül, reklam tuşuna tıklayıp durma artık. Bir tur daha oynayalım. Yine reklam tuşuna bastı. Çok sinirim bozuldu bu yavru kuzuya. Reklam izlemeyi çok seviyor herhalde.
He.
Hadi biraz kere daha çekelim. Ondan sonra videoyu durak kapatalım arkadaşlar. Yavru kuzu uçsun ve kafasını benim kafama ezdi. Bu yeri en sevdiğim yer bu yer. Artık hiç sevmediğim yer. Yo, en sevmediğim yer takla attığım yer. Ve bir puan aldık arkadaşlar. Herhalde yenerim. Hop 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 hop, o kadar hızlı gelmesene. Yavru kuzu 2 puan daha alırsa beni yenecek arkadaşlar. Ha, çöp kovasına çöp kovası.
Çöp kovasına çöp kovası yendi.
Çöp kovası. Çöp kovası değil lan, o çöp arabası.
Ne yapıyorsun?
Hayır, bebek arabası olduğum için beni ezdi. Gel gel gel. Hayır, gelme, git. Berabere öldürdük birbirimizi. Aynen de kafalar tokuşursa arkadaşlar beraber ölüyoruz. Hayır.
Kazanıyor.
Yavru kuzu kazandı. Neyse arkadaşlar. Videoyu alttan like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.